Evet, bu araba benzinli mi dizel mi? Benzinli mi dizel mi? İyi dinleyin. Hoppa, bu araba dizelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. E üç yüz elli C D I ne durumda? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba çil çil parlıyor. Bu arabanın üçüncü videosu. E üç yüz ellinin akıbeti ne oldu? Gördüğünüz gibi daha önceki videolarda arabanın ne hale geldiğini görmüştünüz. Ee, baştan aşağı her tarafını çizmişlerdi. Ön kaput, yan taraf, arka taraf, arka bagaj, e, ve ön sağ taraf, her tarafını çizmişlerdi. Top oynarken de ön camını patlatmışlardı. Gördüğünüz gibi ön camımız gıskıcır değişti. Ee, araba temizlik boyasına girdi. Sigorta tarafından hepsi ödendi. Ee, araba full kasko tabii ki. Evet, e, benim kayınço e, böyle e, birçok dar gelirli ve e, kıskanç insanların bulunduğu bir semtte e, yaşıyor. Öyle semtlerde oturduğunuzda böyle araba almayacaksınız. İşte söylemek istedim ama illa elli yaş krizine girdi adam. Bu arabayı alacağım dedi, aldı. Başına da gelmedik kalmadı. Mercedes'in şimdiki akıbeti çok daha iyi bir durumda. Gördüğünüz gibi arabamız çil çil. Motorumuz gördüğünüz gibi çok güzel tıkır tıkır çalışıyor. Alt tarafta muşamba var. Neden var diyeceksiniz. Araba e, motor üst tarafındaki contalardan e, yağ kaçırıyor. O contalar değişecek komple. Ardından da araba satışa e, koyulacak. Şöyle içinde göstereyim size. Şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Hop. İçine oturalım. Evet, e, bu şekilde dikiz aynalarımız elektrikli. Ondan sonra ayrıyeten mesela şu sistem de elektrikli. Kapıyı açtık, kapattık, tak, hemen gördüğünüz gibi elektrikli elektrikli emniyet kemerleri geliyor bize ve geri gitti. Baktı ki kimse emniyet kemerini takmayacak, geri gitti. Bir de kimsenin olmadığını gördü. Bak benim burada hala emniyet kemeri duruyor. Çünkü ben koltukta oturuyor vaziyetteyim. Ama sağ tarafta koltukta kimse oturmadığı için emniyet kemerinin e, sistemi geri geldi. E, navigasyon sistemimiz var. E, beş ileri mi altı ileri mi ne otomatik bir şanzımanımız var. Çift taraflı klimamız var. E, motorumuz güzel bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi. E, Arabanın batı şeyi, e, aküsü bitmesin diye çalıştırayım dedim. Haftada bir çalıştır dedi bana kendisi. Tamam dedim ben de. Duydunuz, vızıt yaptı. Benim belli bir süre arabanın içinde oturacağımı anladı ki e, emniyet kemerinin e, sistemi geri geldi. Bu şekilde arkadaşlar, arabanın içi gerçekten temiz. Ondan sonra bir diyecek yok. E, yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Arabada satılırsa onun da videosunu çekeriz. Bu arabayla böyle gezip ondan sonra yolda gidip nasıl gittiğini görmedik hiç. Ee, öyle bir imkan olursa da çekeriz. Bayağı kuvvetli bir motoru var. V altı iki yüz otuz bir beygir. Ee, bayağı güzel hoplayıp zıplayan bir araba. Yani sportif karakterli bir araba dizel olmasına rağmen e, V altı ve üç bin beş yüz motor olunca haliyle böyle oluyor diyoruz. Ve motorumuzu kapatalım. on dakikadır çalışıyor. Fransızca videosunu çektim arabanın. Şimdi de Türkçe videosunu çektim. Mercedes'imizin akıbeti bu. Güzelce boyandı. Ondan sonra beş kuruş para verilmedi. Bu şekilde de işimizi hallettik. Bundan sonraki aşamada e, contalar değişecek ve araba e, e, kontrolden geçip, vizeden geçip satışa sunulacak. Evet diyoruz ve kapatalım. Evet, arabamızı kapattık. Hop. Hadi bakalım. Şimdi çıkalım. Arabaya temizlik e, e, temizlik boyası yapıldı. Dikiz aynalarımızı da kapattık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelce hepsini kapattık. Ee, size bir öneri arkadaşlar. Eğer arabanız e, boyandıysa, sıfır boya yaptırdıysanız e, bu arabanın tavan hariç her tarafı boyandı arkadaşlar. Güzelce boyası kazındı. Komple tekrardan boyandı. Ön ve arka e, tamponlar dahil olmak suretiyle arabayı boyattıktan sonra hiçbir şekilde yıkatmayın. Üstüne bez bile sürmeyin. Ellerinizle bile sürmeye, sü-, sürmekten kaçının arabanın üzerine. E, çünkü boya daha e, çok taze olduğundan dolayı e, çok kolay bir şekilde e, deforme olmaya e, müsait olur. Ondan dolayı arabanızı e, boyattıktan sonra hiç ellemeyin. Hiçbir yerine ellemeyin. Şu üstündeki su kabarcıklarını bile silmek için bez mez sürmeyin. Kaliteli pamuk bez bile olsa sürmeyin. Çünkü çizersiniz. Mikro çizikler oluşur. Arabanın e, güzelce boyasının e, kurumasını, cilasının kurumasını bekleyin. E, iki ay sonra filan ya da üç ay sonra e, arabanızı yıkayabilirsiniz. Üstünü silebilirsiniz diyorum.
Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Ciao.